9 tane Blox Fruits bölümü çektim ve bugün 10. bölümü çekmek yerine o oyunun benzerini çekiyorum. Evet, Blox Fruits'e benzer oyun. Ne diye soracaksınız? Tabii ki de bir Tycoon oyunu. Evet, bir Tycoon oyunu nasıl Blox Fruits'e benzeyebilir? Ama ileride bu fikriniz değişecek. Cash Tycoon oynuyoruz. Evet, Cash Tycoon. Sesi de böyle. Oyunun müziğini kapatalım ve play'e bastım abi. Abi tipimiz niye böyle ya? Blox Fruits'tekinden farklı. Şu tipe bakar mısın abi? 7.5K bir şey aldık. Evet, burada bir sürü yol gitmemi istiyor. Oyunda yeniyim. Hiçbir şey bilmiyorum. Bu yüzden hangi yola gideceğimi de bilmiyorum. Şuradan 1x çark var. Şöyle döndürelim abi, ne gelecek? Evet, para geldi. Hiçbir şey beklemiyordum. Q ile yine dash attık. Blox Fruits'te de aynı şekilde Q ile dash atıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Şurada CH var. Yani sağlığımız 1000. Enerjimiz de 1000'miş. Enerjimiz hiç artmıyor ya. Niye artmıyor abi? Selamünaleyküm diyor. Aleykümselam. Şöyle bir girelim abi. Niye bir Tycoon'da Blox Fruits'in birleştirmişler. Superman Tycoon mı? Bir sürü Tycoon ismi var zaten. Hepsi birbirine benziyor. Şuradan bir Elçi Özgür alalım. Elçi Özgür kim ya? Elçi Özgür. Özgür'le konuşalım şimdi. Aa, ne yapıyoruz biz böyle? Ne oluyor? Adamın üstünden paralar yağıyor. Şöyle kütüphaneye girelim. Şöyle para birikiyor. Aa, buradan para çekiyoruz. Bize şu para geliyor. Kütüphaneden şöyle alalım. Şöyle 183'e aldık. Seviyemiz bir anda 4 oldu. Sıradan bir Tycoon oyunu. Burada kitap tutucu var. Tamam. Kitabı tutan bir adamımız var. Şuradan da kitabı tutucu. İkisi de kitabı tutmakla uğraşıyor. İşçiler bize para kazandırıyor. 5 seviye olduk. Çok rahat seviye kasıyoruz. Şöyle kütüphanemizi de alalım. Bugün de Omragex abonemiz var. Uzun süredir videolara gelmiyordu. Arm Wrestle Simulator videosundan beri çok az videoya geldi. Aa, abonemiz geldi. Öldürme beni. 788'e şöyle bir kitap tutucu daha aldım. Kitabımız daha tutuldu. 6 seviye olduk. Şöyle şuradan, pardon. Şuradan şöyle bir tablo alalım. Şöyle bir açık duvar daha alalım. Oo, ramen yiyen iç duvarlar da alacağız. Klavye tuşu abonemiz geldi. Bu abonemiz de Blox Fruits videolarımıza konuk olmuştu. 2,5 milyon bounty falan olan abonelerimizden birisi o da. Ne oyunu o falan yazıyor. Ben hiçbir şey anlamadım. 1048'e bir ramen yiyen daha alalım. Bunlar da yiyerek bize çalışıyor. Ramenleri niye yiyorsunuz abi? Makarna, yumurta, böyle bir garip bir yemek yiyorlar işte. Pardon pardon. Vurabiliyoruz diye test et. Şöyle ramen yiyenimizi bir daha koyalım. Şöyle ramen yiyenimizi bir daha koyalım. 8 seviye olduk. Şöyle bir iç duvar daha koyalım. Oo, tam böyle kalınlaştı abi. Şöyle 2K paramızı çektik. Şöyle güvenlik kapısı alalım. Bak burada olsaydı.
Ne oldu? Çok iyi bir teknoloji. Hiper süper bir teknoloji yapmışım. Öyle 4K paramızı çektik abi. Şöyle kapıyı yükseltelim. Sonra bir sonraki katımızı daha alalım. Sonra tıbbi kaydırmamızı alalım. Sonra tıbbi sıhhi obimizi alalım. Obi mi yapacağız? Anlamadım ama espri yapmıyorum arkadaşlar. Aa, balığı iyileştirir. Bu çok iyi para kazandırır.
Çok değerli.
İlk defa anlamlı bir iş. Dolap tutarak veya da makarna yiyerek para kazanmaktan daha mantıklı. R'ye basınca havalı olmuyor ne demek? O ne demek ya? Bastım R'ye. Hiçbir şey olmuyor ya. Para kasmıyorum. Abi şöyle 4K paramızı daha alalım. Uçtuk, tıbbi kaydırmamızı aldık. Tıbbi olarak kaymadım ama abone olarak çok aşağı abonelerimiz kaydı. Abonelerimizin yukarı kaymasını istiyorsanız abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Çok alakasız ama lütfen kanalıma abone olun. Çünkü ihtiyacım var. Ya bu tiple de <laughs> yüz ifademi ben koymadım. Abone olmayı unutmayın. Abonemiz gerçekten ilerlemiyor. Bir abone bile artmıyor. Ve ben haftada bir video atıyorum. Shorts bile atamadım son 3 aydır. Bu yüzden abone olun. Öyle V'ye basalım, X'e basalım, Z'ye basalım, C'ye basalım. Dur, Blox Fruits yetenekleri neydi? Z yeteneği vardı. F yeteneği vardı. A, F yeteneği blok ediyor bak. Z'ye basınca, X'e basınca ve C'ye basınca hiçbir şey olmuyor. R'ye basınca şöyle kılavuzdan, pardon kılavuzdan değil. Şöyle ana menüden şöyle bir tapınak kılıcı almayı düşünüyorum. Böyle bunu nasıl kullanacağız? Abi bir tuşa bastım. Tycoon'um ya. Bu nasıl bir iştir gar? Aha tekrardan geldi. Aa, R'ye basınca enerjimizi yenileniyor. Çok iyi bir şey bu. Şöyle şu portala girdiğimizde üst tapınak açılıyor sanırım. Duvarlarımızı koyduk buraya. Böyle bir duvar daha ekledim. Şöyle pencere de eklemem lazım. Abonem mi bilmiyorum. Benden Hudha meyvesi istiyor. Sound diye de bir meyve verecekmiş. Abi bende en fazla light var. Birinci bölgedeyim. Bende olmayan meyvelerle takas yapıyorum. 32.000 paramız birikmiş ve bunları şöyle pencerelere verelim abi. Şöyle 6.5K'lara verelim. Şöyle cage masa üstüne verelim. Böyle 4000 falan. Ne?
Yuh!
Bu kadar parayı biriktirip ikinci katı. Abi zor bitiririz bu oyunda ya. Bu oyun zor biter. İkinci kat çok zor abi. Abi mide gel dövüşek. Tamam gel bakayım. İkimizin de seviyesi aynı. Sanırım mid dediği yer bura oluyor. Bir tane oyun vardı böyle biraz oyun videosunu çekemem. Biraz kötü şeyler vardı içerisinde. Lan dur! O yeteneği nasıl açtın? Onu nasıl açtın? Dur. Bu Heumragex mi yoksa? Yok, Heumragex değil. Klavye tuşu abonemiz bu.
Senle duelloya hazırım. Abi bu elektriği nasıl attın sen? Dahi kaldıra basma. Ana menüye bas. Ha, ben bunu takmayı unutmuşum abi. Şimdi gel sen buraya. Gel gel gel. Aboneme vurmak istemiyorum. Benim canım niye gitmiyor? Canın niye gitmiyor yazmış.
Benim canım yanmaz kardeş.
<laughs> Racon yazdı. Neredesin bakayım? Gezegen var burada. O gezegen benim reis. O Racon 2. Ne oluyor? Abi çok iyi oynuyorum ama ücretsiz bir para artışı varmış. Kullan diyor. Gruba katıl diyor. Katılmayacağım. Kendi aranızda dövüşün. Ben dövüşmeyeceğim. Abi şunları da alıp bitireceğim ya. Videoyu harbi bitireceğim. Kısa bir video olsa da olsun. Pek de halıyı alalım. İlk özelleştirici yeri. Bomboş bir video oldu. Yani bu videoyu planlamadım hiçbir şekilde. Oyunu da hiçbir şekilde bilmiyorum. Buraları da ben açarım. Videoya 10 beğeni gelirse ikinci bölümünde çekerim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.